Diyelim doğayı çok seviyorsunuz, sırtınıza bir sırt çantası aldınız ve ağaçların arasında yürüyorsunuz. Uzun bir yürüyüşten sonra bir ağacın altına geldiniz. Sırt çantasını sırtınızdan çıkardınız ve önünüzdeki ağaca sırt çantanızı asmak istiyorsunuz. Fakat önünüzdeki ağacın üzerinde herhangi bir dal parçası yok. Peki böyle bir durumda etrafında dal parçası olmayan bir ağacın üzerine sırt çantanızı nasıl asarsınız? Bakın, bunun en basit yöntemini ben buradan size şimdi göstereceğim. Bunun için önce etrafımıza bakıyoruz. Sonra bir dal parçası bulmaya çalışıyoruz. Bulduğumuz dal parçasının çantamızı taşıyacak kadar sağlam olmasına ve ağacın gövdesinden de biraz daha geniş olmasına dikkat ediyoruz. Daha sonra çantamızı elimize alıyoruz. Çantanın askılarını genişletiyoruz. Ağacın gövdesine sırt çantasını yanaştırıp sırt çantasının kollarından dal parçasını geçiriyoruz. Ve daha sonra sırt çantasını ağacın gövdesinden çekebildiğimiz kadar yukarıya doğru çekiyoruz. Ve biraz önce gevşettiğimiz çantanın kollarını tekrar gergiye alıyoruz. Ve bu şekilde çantanız hiçbir dal olmayan ağacın gövdesinde sapasağlam, sabit bir şekilde kalacaktır. Bilgiyi paylaşmak güzeldir. Saklayın, bu bilgi bir gün size lazım olur.